Arıyor. Emredin komutanım. Hı hı. Yemekleri söylemek için sizi bekliyoruz. Anladım. Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Burada da mı komutanım?
E, komutan her yerde komutandır. Gelemeyecekmiş.
Kadın her yerde kadındır. Bence bilerek yaptı.
Bilerek mi? Niye? Bizi baş başa bırakmak için mi?
No. Bizi birbirimize düşürmek için. Kendisi için erkekleri birbirine düşürmek kadınların hoşuna gider. Bütün kadınlar aynıdır.
Bütün kadınları tanımış gibi konuşuyorsunuz.
Kadınları bilmez misin?
Bilirim de benim bildiklerimle sizin bildikleriniz pek aynı değil galiba.
<laughs> Süper espri. Sen çok komik. Yarın alayda fıkra eğitimi versene. Sen alayda hiç böyle değil. Çok ciddi.
E ne yapalım, askerlik ciddi iş. Teşekkür ederim.
Bize teşekkür ederiz. Afiyet olsun efendim.
Ben de çok teşekkür ederim Levent. Çok güzel bir yemekti.
Afiyet olsun.
Ee, şimdi ne yapıyoruz? Ben sinemaya gidecektim. Sen de gelsene. Hem onu da ben ısmarlarım.
Affedersiniz. Alo. Ne? Anladım. Hemen geliyorum.
Deniz mi?
Yok. Benim askerlerle ilgili bir problem olmuş. Hemen gitmem gerekiyor. Ama isterseniz geçerken sizi sinemaya bırakabilirim.
No thanks. Ben bir Deniz'i arayayım. Belki onunla bir şeyler yaparız. Hem neden gelmemiş sorayım.
Efendim biz e, evi ilanda görüp tuttuk.
Ne ilanı? Ev bizim evimiz.
Nasıl sizin eviniz? E, biz parasını ödedik.
Hırsız bunlar, hırsız.
Ne hırsızı ya?
Biz hırsız değiliz, değiliz.
Buyurun.
İyi günler komutanım. Ben Üsteğmen Levent Yılmaz.
İyi günler. Bunlar sizin askerleriniz mi?
Evet. Benim askerlerim. Vukuat nedir?
Sormayın. Dolandırılmışlar. Bu askerler ev arıyorlarmış. Adamın biri de teyzelerin evini...
Teyze? <clears throat> Biraz ayıp olmuyor mu ya?
Bu hanımefendilerin evini güya sizin askerleri kiralamış.
Anam! Dolandırıldık mı? Ati öldüreceğim seni.
Ya gitti paralar.
Kes! Pardon. Haklarında herhangi bir işlem yapacak mısınız?
Şu an için yapılabilecek bir şey yok. Eğer siz şikayetçiyseniz tutanak hazırlayalım. Yoksa siz askerlerinizi alıp çıkabilirsiniz.
Anlaşıldı. Ben her hafta sonu sizi karakoldan mı toplayacağım? Doğru kışlaya.
Emredersiniz komutanım.
Gökhan! Kusura bakmayın. İyi günler.
İyi günler.
Abi ne yapacağız şimdi? E kaldık bile.
Cemal de tıktı bizi nizamiye ya. Abicim kıpırdayamıyoruz ya.
Beyler bu böyle olmayacak. Gidip Levent Üsteğmen'e durumu anlatalım. Komutanım durum böyle böyle diyelim hadi.
Ya sinyor bir dakika ya. Dakika başı problem çıkartıyoruz abicim adama ya. Yeter mi diyecek sonunda?
Demez demez. Levent Üsteğmen anlayışlı adamdır. Halimizden anlar hadi.
Aa, Arif abi geliyor beyler. Abi!